Merhaba güzel ailem. Yeni bir gelin dizisi analiz videomuza hoş geldiniz. Öncelikle hemen bir mini yoklama alalım. Cihan'ın bir an önce hapisten çıkmasını istiyorsanız videoyu beğenin. Metin'in maskesi artık düşsün diyorsanız yorumlara kocaman bir kalp bırakın ve hashtag adalet Cihan için etiketiyle yorumlarda buluşalım. Hadi bakalım kim gerçekten Cihan'ın tarafında? Şimdi gelelim şu olayların perde arkasına. Metin bu bölümde resmen ince ince plan dokuyor. Cihan cezaevinde adalet beklerken Metin dışarıda miras planlarını büyütüyor. Ama fark ettiniz mi? Cihan'ın ceza avukatı yerine finans avukatını göndermesi tamamen bir strateji. Adam ben seni kurtarmaya değil, senin mallarını yönetmeye geldim demek istiyor aslında. Yani Metin'in hedefi belli, vekaletnameyi almak. Bunu da öyle akıllıca bir oyunla yapacak ki herkes onun gerçekten yardım ettiğine inanacak. Ama burada asıl kilit nokta Sıla. Geçen sezon herkesin sevdiği o iyi kalpli, duygusal Sıla gitmiş. Yerini hırslı, intikamcı birine bırakmış. Ve bence Metin tam da bu zayıf noktasını kullanacak. Sıla mirasın peşindeymiş gibi görünecek ama asıl manipülasyonu yapan kişi Metin olacak. Bu sayede Cihan'ın gözünde Sıla kötü, Metin masum görünecek. Ama unutmayın, her oyun bir gün tersine döner. Benim kişisel tahminim, Cihan hapiste geçirdiği sürede her şeyin farkına varıyor. Yani aslında o masum kurban değil, sessizce Metin'in oyununu çözen bir oyuncu olabilir. Metin Cihan'a oyun kurarken belki de Cihan da kendi oyununu çoktan başlatmıştır. Siz ne düşünüyorsunuz? Cihan gerçekten her şeyin farkında mı? Yoksa bu kez Metin kazanan taraf mı olacak? Yorumlarda yazın. Bakalım kimin teorisi tutacak? Ve tabii ki Cihan'ın özgürlüğü için videoyu beğenmeyi unutmayın. Her kalp Cihan'a moral, Hançer'e güç olsun. Bir sonraki analizde görüşmek üzere.